Selamlar. Yedinci döngüyü iki bin yirmi bir yılında yedinci döngüsünü yaşayacak olan arkadaşlarım. Şimdi yedinci döngüyü anlatmadan önce her zamanki gibi, e, yedi enerjisi taşıyan insanları ufaktan tanımak gerektiğini düşünüyorum. E, yedi enerjisi taşıyan insanlar, e, duygu geçişlerini çok hızlı yapan, mutlulukla mutsuzluk arası uçak hızı geçişler yapan, küçücük bir şeyden bir dünya yaratıp kendilerini dibe çekmeyi çok iyi bilen ama aslında hayatlarını çalışmaya bağlamış, inanılmaz da çalışkan insanlardır. Bu hayatta sevdikleri şeyi yapmak zorundalar. Çünkü, eee, kalplerinden bir şey istemiyorlarsa, eee, onlara hiçbir şey yaptıramazsınız. Yani bir sabah uyandığında hiç sevmediği bir tenis maçı vardır televizyonda ama onun yataktan kalkıp o kanalı değiştirecek gücü yoktur. Kumanda da yanında değildir falan. Hayata güvenmediklerini söylerler. Çok sosyal değillerdir. Eee, insanlara güvenmediklerini söylerler. Dışarıda çok güvenli bir duruş vardır. Yanmaz yıkılmaz gibi görünürler ama içlerinde korunmasız küçücük çocuktur aslında. Yani çocuklar vardır. Kızı da erkeği de fark etmez. Eee, bu hayatta biraz daha sosyal olmaya, aslında ana temel öznenin insana kendisinin güvenmesinin olduğuna, e, inanmak üzere, yani bunu idrak etmek üzere gelmişlerdir. E, şimdi yedinci döngüye geliyorum. E, yedi enerjisi oldukça uzun anlatılacak bir enerji, yedi insanları. Bu arada kulaktan dolma hiçbir şey hayatlarına geçmez. Her şeyi yaşayarak görürler, kafaları toslar, doksan derece alan değiştirirler. Yani kafalarına koydukları her şeyi de hayata geçirecek güçleri de vardır. Şimdi iki bin yirmi bir yılında yedinci döngüye gelecek olan arkadaşlarım. Hemen şöyle söyleyeyim. Ee, iki bin on beş yılında, e, kurguladıklarınız, yazdığınız mektup. Siz de hemen iki bin on beş yılını birinci videoya dönün ve birinci video size iki bin on beş yılını an-, anlatıyor aslında. Oradan devam ederek buraya gelebilirsiniz. Şimdi iki bin on beş yılında tohumlar attınız, mektubu yazdınız, Yaradan'a gönderdiniz. iki bin on altı yılında bununla ilgili organize oldunuz, işbirlikleri kurdunuz. iki bin on yedi yılında beklemeler yaşadınız, kayıplarınızı gördünüz. iki bin on sekizde elinizde kalanla yeni bir harç yaptınız. Ee, sağ, kökleri sağlamlaştırdınız. Ee, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, iki bin on dokuzda üzerinizden ölü toprağını attınız. Ee, yeniden aklınıza gelen her şeyi denediniz ve bu hayattaki neler yapabileceğinizi deneme yanılma yoluyla gördünüz. Ee, iki bin on dokuz yılında, e, sezgisel olarak, e, yükseldiniz, kendinize inandınız, güvendiniz ve hiçbir şeyin sizi demoralize etmesine izin vermediniz. Ee, iki bin yirmi yılında, e, Kökleri iki bin yirmi bir yılında kökleri artık yere saldınız. Şu an bir hacı yatmaz oldunuz, farkında mısınız? iki bin on beş yılında başlattıklarınızla ilgili şu an kökler yerin altında. Bir hacı yatmaz. Yani hiçbir zaman bir daha tuş olmayacaksınız hayatın karşısında. iki bin on beşte verdiğiniz kararlar sizi, yani o döngünün yedinci evresi artık kendinize geliştirdiğiniz güvendir. Ke-, mutluluktur. Küçük şeylerden mutluluk yaratmaktır ve kendini ödüllendirmektir. Şimdi sosyalleşme zamanı. Çünkü bolluk bereket, yaz geldi, yazın içindesiniz. Önümüzdeki sene böyle patır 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 meyvelerinizi toplamaya başlayacaksınız. Hatta meyvelerinizi toplamak için uzanmayacaksınız bile. Elinize düşecekler yani, o kadar. Rüzgar artık karşınızda değil, yanınızda değil. Basbayağı arkanıza geçmek üzere. otuz derecelik bir açısı kaldı. Yani, e, çok çok güzel bir yıldasınız. Kendinize güvenmeyi, daha sosyal olmayı öğreneceksiniz bu yıl. E, hiçbir şeyin sizi, e, duygusal olarak aşağı çekmesine müsaade etmeyin. Yaptıklarınızla ilgili kendinizi ödüllendirin ve önünüze bakın. Çünkü gerçekten yazı iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Hissettiklerinize güvenin. sekizinci videoda buluşmak üzere.